Kaya.
Ben size diyorum kaya balığı var.
Yok gitme. Kaya valla. Evet, güzel bir kaya aldık. Silikonu paramparça etmiş. Silikon yok.
Silikon yok. Aman dikkat et abi. Geliyor mu?
Güzel bir izbir.
Gelecek tabi.
Abimin dediği gibi Şahin abimin silikonumu <laughs> yalnız paramparça etti. Şöyle rahat rahat bezden alalım.
Aa, barbunu görüyor musun?
Of, işte bu canlıya bak, çok iyi gidiyor. Kovaya koysana abi ya. Dursun sağlamda. Evet, silikon ağzında kaldı.
Silikon nerede?
Şimdi şöyle.
Çıkarayım mı? Pense. Abi şu penseyi atabilir misin sana?
Şöyle elinle çek, ben tutum çeneyi de.
Yok, ısırır beni. Ben korkarım.
Senden küçük değil ya. Yine kaya balığı sanırım. Ama bu sefer
Ben aldım valla. Abi.
küçük bir kaya. Bunu hemen geri iadesini yapacağım.
Takıl. İşe karışma ama. Oradan buraya geldim ben ayağım sakat. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hastaneye gittim, alçıya aldılar, eve geldim alçıya attım.
Haydi bakalım.
Sen diğer bacana kurdan ben işte. Nereye taşındı? Çiğdem abla.
Güzel bir balık daha.
Oraya mı çektiler tayını?
Hatta iki kaya birden.
O Manisalıydı değil mi zaten?
Şimdi bu arkadaşları hızlıca geri salıyoruz.
Mehmet de dükkan açmış. He. Çekilecek meslek değil ama. Yürü lan. 8 kilo bir kaya balığı çek. Bir şeyler geliyor. İki tane geliyor.
İki tane kaya.
Biri kaya.
İkisi de kaya.
İkisi de mi kaya?
Eyvallah. İkisi de salımlık.
İkisi de tavalak.
Yok abi, salımlık.
Siz beraber misiniz abi?
Evet.
Hadi bakayım.
Güle güle. Ha, yok kaya.
Çek bakalım.
Evet, küçük kayalar geliyor ister istemez. Bunları geri salıyoruz.
Küçük bir şey kıpırdıyor şimdi.
Ama gıdıklıyor böyle.
Hadi bakalım. Devler için.
Akvaryum gibi balık tuttunuz. Daha ne istiyorsunuz?
Evet, güzel vurdu. Barbunumuz geliyor. Şahin ustamız sağ olsun.
<laughs> Burada ne bekçi askerler gibi tuttu. <laughs>
<laughs>
Bunu çekeydin işte.
Pardon, pardon, pardon.
Ve Gomza.
<laughs> Evet. Bu kaçıncı saymadım. Öptüm.
Boy plaklara karışacak balık.
Kafesçi arkadaşlara yolladık. Değil mi?
Yani.
Ne yaptınız, yok mu?
Abi deniz çok durgun.
Allah Allah.
Hayvan derine mi gidiyor, ne yapıyor? Görüntü bile yok.
Valla barbun çıkıyor burada da güzel.
Yok.
Şimdi yok başka bir şey. Bundan da 10 tane oldu atom kendileri. Bir tane güzel şeyden silikondan yakaladım, silikonu parçaladı. He? Dolu dolu. Hayatımda yakaladığım en büyük kaya balığı.
Anasından çıktığı gibi.
Bu benim jübilem. <laughs>
Vur abi vur sana zahmet.
Şimdi bunu suya ya. Birinci yemim şu hemen. İkinci yemim de zaten var. İki kol arası yaklaşık 15 santim. Hemen indiriyorum. Yem karides. 13-14 metrede 100 gramlık kurşunla avlanıyorum.
Bak yedi gibi.
Evet, şu an yine aldım. Vuruşu da çok güzel, çok yumuşak.
Aç paket aç.
Tutması da çok keyifli.
Maşallah. Of of of.
Ama bu sefer hani balığı geldi. Bunu geri saldım. Uçurucudu. Neyse, bu Şahin abi için gelsin.
Aynen.
Çok tatlı vuruyor böyle, tık dediği öpücük atar gibi. İyi, hani balığı. Hani.
En güzel çupra. Ne tuttun?
Çupra'nın tutumu diyor.
He.
Evet.
Derin de değil. Adamı da bezdirmiyor. Evet. Akvaryuma değişik bir balık daha geldi. Öyle büyük ki.
Kayanın altına aldı bak kaya balığı ya.
Ziya!
Yok vallahi kaya balığı aldı.
Sen reklam edersen böyle dalga geçersen sen de başına gelir bak. Küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Abi bak kayanın altına aldığını hissettim. Kayanın altından bir daha çıkarttım balığı. İğneden kurtuldu. Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Sabahkinden daha büyük ha.
Şunları ben yakalıyorum.
Niye biliyor musun çıktı? Fırsat verdim, boşluk verdim. Hareket ettiği an bir daha kamçıladım kemer. Aşağısı dolu beyler. Hani balığı? Hani. Bu sefer.
Bakayım bakayım.
Hani balığı? Bak atar atmaz vurmuyor.
Yok atar atmaz vurdu vurdu da aldıramadı. Yem kaldı mı acaba? Bence yem kalmadı.
Kısa tabii, çek bak. Bak.
Ha, bak bence yem kalmadı.
Bende var bak dolu.
Yapabiliyor mu ben bu sanatı?
Ya bak bak bak. Salkım gibi salkım. Taş hanisi. Cıkıt. Taş hanisi. Bazı ağzında yemeğiyle gönderdim hayvanı bak. Yemek ısmarladık gene bize.
Gel şuraya. Terbiyesizler. Hiç aile terbiyesi yok mu oğlum sizde?
Geliyor. Geldi. Bu balık için edebilirsin.
Ne geldi?
Hani? Hani balığı? Bak bak salkım gibi salkım.
Ne? Efendim abla. İyiyim. Çok şükür. Geleydin. Neyse şimdi bir şey diyemiyorum. Bunlar kalabalık burada.
Dev dev dev.
Sağ ol abla.
Çok güzeller ya, şuna bak. Minicik.
Görüşürüz ablam.
Şahin kovana kadar de.
Böyle geleceğiz. Şahin kovana kadar desene. Bak yine bok balıkları var.
Çevlik oltacısı, somun ekmeği ve kargısı. Hep gergindir o misinası, kıyıdan balık avının hastası.